Drug houses, looking like
Evet, merhabalar sevgili futbol severler. Ben spikeriniz Hasan Mustan. Yanımda değerli yorumcumuz Ali Kerim Öner var. Maç boyunca sesimizle sizlerin yanında olacağız.
Herkese merhabalar.
Evet, Bayern Münih Benfica ile karşılaşıyor. Şampiyonlar Ligi marşı eşliğinde futbolcular geliyor ekrana. Evet Ali Kerim hocam, maçla ilgili bir yorumunuz olacak mı?
Evet, aslında söyleyecek pek bir şey yok. İki takıma da başarılar.
İşte takımların saha dizilişleri geliyor ekranlarımıza. Düdük geldi, mücadele başladı. Aradan bir pas düşüncesi. Bir şut. Rastgele vurdu ama teknik direktör vücut diliyle en güzelini yaptın der gibi bazı hareketler yaptı orada. Sonuçta hata uzaklaştırdılar.
Şut pozisyonunda.
Nefis hareket, şut ve gol! Bayern Münih bir sıfır öne geçiyor bu golle birlikte.
Az önce adeta sihirli bir gol izledik sevgili Hasan. Harikulade, olağanüstü, enfes bir gol izledik. Ve bu gole canlı canlı şahit olduğumuz için biz de şanslıyız bence.
Yetenek şov izledik adeta. Savunma çaresiz, kaleci yetersiz, enfes bir gol attı. Golle başladık maça. Füleli adımlarla ilerliyor. Uzaktan kaleyi düşündü.
Şut gol getirmedi. Bir orta, etkili bir kafa. Şutu dışarıda bulmuyor kaleyi. Golle burun buruna geldi ama yakın mesafeden kaçtı gol.
Büyük şanssızlık.
İlk on beş dakikayı geride bıraktık. Di Maria. Tam zamanında müdahale. Mario. Baktı kaleye. Attı şutu. Kim vuracak? Şut ve gol! Buram buram kalite kokan bir gol. Benfica beraberlik golünü attı. Kalecinin çabaları yetmedi. Topun ağlara gitmesini önleyemedi. Maç yeniden başlıyor diyebiliriz. Skora yeniden denge getiren golle birlikte artık başka bir oyun olacak sahada. Destek bekledi. Top dışarıda, korner. Çok büyük bir tehlike atlattılar kale önünde. Attı şutu. Affetmedi ve gol, gol, gol. Bu gol takımı öne geçirdi ama sıradan bir gol değil. Takımı zafere taşıyacak gol olabilir. Savunmanın bir anlık dalgınlığını affetmedi.
Bu adamın başına markaj için en az iki kişi vermezsen biletini keser. Savunma ayakta uyuyor.
Beraberliği bozan golün ardından santrfor vuruşu ile mücadele yeniden başlıyor. Sıfıra doğru iniyor. Destek bekliyor ancak kimsenin yardıma gelmeye niyeti yok. Gol pozisyonu. Güzel düşündü, iyi vurdu, gol olmadı. Bir voley, şut ve gol!
Oo!
Klas bir şut ve kaleci ne yapsın? Benfica beraberlik golünü attı. Jenerikleri süsleyecek, programların açılış videolarında yer alacak harika bir gol.
Maçta yeniden beraberlik var değerli izleyiciler. Karşılıklı goller izliyoruz. Hakem serbest vuruşa hükmediyor pozisyon sonrasında.
Eklenen süre üç dakika.
Orta geldi kale sahasına. Savunma müdahale etti ama çok da uzağa gitmedi top. İlk kırk beş dakikanın son düdüğü geldi. dört gol izledik ilk yarıda ama beraberlik devam ediyor. İkinci yarıda dengeler değişecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Karşılaşmanın ikinci yarısı başladı. İki takıma da başarılar. Bayern Münih Benfica ile karşılaşıyor. Kale sahasına yaptı ortayı. Orta kalecinin eldivenlerinde bitti. Pasın geçmesine izin vermedi. Di Maria. Di Maria. Fakat yardımcının bayrağını dikkate alıyor hakem ve offside kararı verdi. Öne geçme fırsatı yakalamışlardı ama karar doğru tabii. İleri oynadı. Verkaç başarılı. Aklındakini uygulayamadı ve kaptırdı topu. Karşı atak şansı. Evet sevgili seyirciler, maçta altmışıncı dakika oynanıyor. Baktı içeri, orta şansı. Bir kafa. Direkt gole izin vermiyor. Kaleciyi geçti ama orada on iki santimlik bir direkt gole izin vermedi.
Gerçekten müthiş bir andı. Hani e, o direği kim koydu oraya diyesi geliyor insanın. Büyük şans.
Ortası içeriye doğru. Hızlı çıkıyorlar. Kontra atak şansı olabilir. Kanatta süratle ilerliyor. Orta kafayla değil, kalecinin eldivenleriyle buluştu.
Pas için etrafına baktı. Orta etkili değil. Kötü pas kestiler. Pas geçmedi. Karşı atak hızlı gelişiyor. Savunma yerleşemedi. Destek bekledi ama yardımına gelen yok. Vurabilir. Di Maria. Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma. Kırmızı kart olabilir. Hayır, sarı çıktı.
Kırmızı kart biraz ağır olurdu sanki. Sarı doğru.
Ortası ceza sahasına.
Eklenmiş iki dakika.
Top kalecinin eldivenlerinde. Düdük geldi ve maç bitti. Hakem son kez çaldı düdüğünü ve doksan dakikaya son noktayı koyuyor. Maç berabere sona erdi. Taraftarlar beraberliğe rağmen gayet memnun görünüyor oynanan futboldan. Tabii kazanmak çok daha önemli belki ama yine de bu